Bi Haber kanalından herkese merhaba. Amerika Birleşik Devletleri ile yürütülen F-16 görüşmelerinin Türkiye lehine olmasından rahatsızlık duyan Yunan, Rum ve Ermeni gruplar Türkiye'ye F-16 satılmaması için harekete geçti. Washington DC merkezli 10 Türkiye karşıtı grup #NoJetsForTurkey Türkiye'ye jet yok isimli bir kampanya başlattı. Kampanya, direkt senatörlere gitmesi için Amerika Birleşik Devletleri içinde herkesin katılabileceği bir dilekçe mektup tarzında düzenlendi. Kampanyaya destek veren gruplar arasında, Helenik Amerikan Liderlik Konseyi, Amerika Ermeni Ulusal Komitesi, Kıbrıs için Adalet Uluslararası Koordinasyon Komitesi SEKA, Kaliforniya Amerikan Helenik Konseyi, Hindu Amerikan Vakfı gibi gruplar yer alıyor. Yunan savunma sanayi ve güvenlik hesapları ise Türkiye'ye F-16 satışı ve modernizasyon paketi sağlanmaması için sosyal medyada algı operasyonuna girişti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri'nden Kongreye F-16 mektubu. Diğer yandan 6 Nisan'da Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Kongreye Biden yönetiminin Türkiye'ye F-16 savaş uçağı satılmasına ilişkin bir mektup göndermişti. Mektupta, Türkiye'ye potansiyel F-16 savaş uçağı satışının ABD'nin ulusal güvenlik çıkarlarıyla uyumlu olacağına ve aynı zamanda NATO'nun uzun vadeli birliğine hizmet edeceği belirtilmişti. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.